Sözlerinde sabit olanları Allah Teala sabit eder. Ne demek? Şu sözü unutmayınız diye defaatle söyledim. Niyet bozulmadan amel bozulmaz. Bir adam niyeti bozmazsa Allah onun ecrini eksiksiz olarak ona ihsan eder. Hatta kırık dökük de olsa namaz kılmaya niyet ediyorsun. Namazını samimiyetle kılıyorsun. Canım kabul oldu mu acaba, olmadı mı? Sen huzurullah'ta durduğunu düşündün. Secdeye gittin, secdeden kalktın, tahiyyattan, selamdan ayrıldın. İçinde böyle bir manevi huzur buldun. İşte namaz kabul olmuştur. Canım işte Allah'ın en güzel namazı değildir belki Allah'a kılınan en güzel namaz. Ama sen ne yaptın? Elinden geleni, o imkanı değerlendirdin. Kabuldür Allah'ın izniyle o. Tamam. Şimdi burada sen sabit olursan bu ibadetinde Allah Teala seni öyle bir sebat ettirir ki. Mesela sen o namazı imkan, ihtimal kılamama gibi durumda kalsan da Allah sana fırsat halkeder. Yani namaz seni bırakmaz. Yani sen namazı bırakmazsan namaz seni bırakmaz. İstersen böyle saati kur, unut, pil bozulsun. Seni sabahleyin gözünü açarlar sabah namazına. Geçti mi kaldı mı falan demezler. Kaldırır seni namaz. İstiyorum ben onu der Allah'tan. Namaz öyle dermiş. Ya Rabbi ben bu kulu istiyorum ya. Ne olur bahşeyle demez. Seviyorum bu zatı dermiş. Namaz adamı ayakta tutar. Biz namazı ayakta tuttuğumuzu zannediyoruz. Namaz bizi ayakta tutar. Kaldırır yani. Ne demek bu? Şimdi sen namazını kılmaya dikkat ediyorsun. Allah bırakır mı adamı? Allah Teala bırakmaz. Sen bir şeye hürmet ediyorsun. Allah Teala o hürmetini sen öldükten sonra da devam ettirir. Hani demirci hikayesini anlatırlar ya. Durmadan çalışırmış böyle demiri vesaire örsün üzerinde dövermiş. Ezan-ı Muhammedi olduğunda böyle ateşi bile körüklemezmiş. Ezan-ı Muhammedi böyle dinler, tekrar edermiş hürmetle. Birisi gelse konuşmak istese hiç tepki vermez. Ezana hürmetle şöhret bulmuş bu zat. Ölü vermiş bir gün. Cenazeyi gasletmişler, götürecekler, ezan-ı Muhammedi başlamış. Taputu taşıyamaz hale gelmişler. Zınk diye çakılmışlar. Hazretle beraber böyle durmuş cenaze. Sözünde sabit olanı Allah sabit tutar. Bizim emaneti çaldırdığımız, günaha düştüğümüz şeylerin hepsine bakın. Hadi sizi bilmem de kendim için öyle. Niyetimizi bozduğumuz için şeytana ve nefse uşaklık ederiz biz. Allah malını yedirir mi be?